Yine videoya girdim. Niye bu kadar fazla video çektiğimi de ben de bilmiyorum. Eda mı beni öldürdü? Hadi ya, çalıyor demiyor ki. Ya bir arıyor deme artık, çalıyor de lütfen. Lütfen çalıyor. Hadi çalıyor. Hadi çalıyor. Hadi çalıyor. Hadi çalıyor. Hadi çalıyor. Bak.
Ödül oyununda skor 2-0, gönüllüler iyi başladı diyebiliriz.
Kızım ne yaparsın sen? Hani ödev yapacaktın.
Tamam da bir açsın. İki maçta atacağız. Ondan sonra ödevlerimizi yapacağız da. Ha, çalıyor ya. İki çaldın. Ya hadi aç. Ya Eda 53 küsür saattir niye açmıyorsun?
Ya ben mi açıyorum? Açılmıyor telefon. Nasıl açıyorum?
Tamam, bir 5 maç sonra ben videoyu kapatıyorum. Daha atmayacağım. Ödev yapacağız. Annem ödevleri attı. Ben de sana atarım bilmiyorsan. Beni az önce öldüren buydu. Sen kimi öldürürsen o da onu öldürür kardeş. Ya öf ya, arkadaşı daha da yeni İyi ki öldürebildim ya. Eda bak, sakın adamlara şey atayım deme. Çünkü sonra duruyorsun, adamlar sana saldırabiliyor. Sir, super sir. Sir, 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 Jox. Sir, protector.
6 aldım, 3 sen kaldın.
Ben 4. Ah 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 ah.
Senin kaç dil sözün?
Efendim?
Ha 7 senin. Bir düşük o yüzden. Hadi başla.
Surge zaten bana yeni çıktı sayılır ve fazla da kullanmıyorum. Biliyorsun Emz'i hiç kullanmadım, yani birazcık kullandım. Edgar'da, Nani'de, Tara'da, Sprout, Mr.
Emze.
P, Gale. Bir de Surge.
Aydın mı?
Evet.
Bunu aldı.
5 maç kazanacağız ama. 5 maç kazan görevi var. Abi saniye. Aksesuarını seçecektim.
Ne?
Aksesuarlarından bir tanesi seçecektim ama. Neyse tamam.
İnanılmaz kayıyor. İnanılmaz yani.
Oğlum ayda abi de öleceğiz.
Ya! Eda oradan kaç, Ember var. Ember yani. Kenarda dur öyle, seni bulamazlar. Onlar çünkü kenardan geçmeyecekler ya. Bir şey olursa ben kaçıyorum, haberin olsun. Bay bay.
Kızım telefonunu ver. Bir derslerine bak sen.
Oo, bütün şeyler öldüm.
Baba dur, bir maç daha atalım. Sonra hemen Eda'yla yaparız. Bu sefer kaçamadım tabii. Sen kaçmalısın şimdi. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve son maçımızı da kaybederek bitirmiş bulunmaktayız. Görüşürüz. Mıcık mıcık. Biz şimdi ödev yapacağız. Yarın akşam beğeni bekliyorum sizden. İki görüntüleme alıyor, bir kişi bile beğenmiyor.